Evet, 5. soruya geldik sevgili Sinem Odabaşı. Bakalım ne? Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden ve 1976'dan 2008'e kadar devlet başkanı olan Latin Amerikalı lider kimdir? A. Salvador Allende, B. Ernesto Che Guevara, C. Hugo Chavez, D. Fidel Castro.
%50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
150 joker hakkını kullanmak istiyorsun. Aldık iki tanesini.
B şıkkı Ernesto Che Guevara son kararım. Evet. Yanlış cevap verdiğimi biliyordum. Fidel Castro'yu kaybettiğimizi biliyordum ama evet.
Niye söylemedin? Neden? Che Guevara çok önceleri o yıllarda ilk.
Evet. Biliyordum. Evet. Geçtiğimiz günlerde kaybettiğimizi biliyordum. Bilgi dahilimdeydi ama bilmiyorum.
Evet, niye Che Guevara dedin o zaman? Anlayamadım.
Ben de
Heyecandan mı?
sanırım.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Yine de öğrencilere güzel bir anı kaldı.
Evet, aynen öyle. Güzeldi. Bu heyecanı yaşamak güzeldi. Onlara güzel bir görüntü bıraktım. İstekleri yerine geldi. Bu da keyifliydi.
Başarılar diliyorum bundan sonraki hayat için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.